MZ Tutkunları kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Cihan Usta'nın yanına geldik. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam Kenan Yalın.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin Cihan Usta?
Vallahi iyiyiz. Bizim işte belediyede çalışan Hüseyin abi var.
Hüseyin abi sen de hoş geldin.
Hüseyin abinin Kanuni 5 vites, Siboplu yani 4 zamanlı.
Evet. Evet.
Kanuni motorunu yapıyoruz. Şanzıman bilyası dağıtmış.
Hı.
Şanzıman bilyası dağıtınca marş mili de kitlemiş.
Evet.
İşte komple marş mili, şanzıman her tarafı sıfırlıyoruz.
Peki önce misafirlerinle konuşayım, sonra sana dönüş yapayım usta.
Tabi tabi.
Hüseyin abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok şükür bizler de iyiyiz.
İyi yayınlar diliyorum bu arada.
Teşekkür ediyorum. Bu arada sıkı takipçimizsin. Öyle demiştin.
Evet.
Videolarınızı izliyorum demiştin.
Aynen.
Kanuni'ye biniyorsun.
Evet.
Mutlusun. Cihan Usta sence nasıl seviyor usta?
Vallahi Adana demeyeyim, Türkiye'de tek geçilecek ustalardan bir tanesi.
Kaç yıldır tanışıyorsunuz ortalama?
Yaklaşık 20 yıldan beri beraberiz. Allah ayırmasın.
Amin. 20 yıldır motorunu
Amin amin.
Amin.
20 yıldır motora biniyorsun o zaman.
Evet.
20 yıldır da Cihan Usta'ya yaptırıyorsun.
Evet.
Umarım Allah birliğinizi bozmaz inşallah.
Amin.
Yani onun yaptığı motorla şöyle gel.
Evet.
Ya buradan çalıştır dip gaz Antep'e giderim diyorsun.
Evet, dur.
Ha?
Geliyorum.
Kaç dükkanından kaç.
Motorumuz bu.
Kanuni.
Yani gider.
Kanuni motor.
Evet.
20 senedir. Yani Kanuni'den asla vazgeçmedim. Kanuni'miz bizim için bir sevda oldu.
Evet.
20 senedir Cihan Usta'yla çalıştırıp yaptırıp bu gördüğünüz motorla Antalya'ya gidip gelmiş insanım.
Boşa duruyor yani. AQ meselesi kardeş bunlar.
Maşallah. 4 zamanlı siboplu bir
Sen
Önce
Kanuni.
AQ meselesi Cihan abi mesela.
Allah'a, sonra motoru yapan ustaya güvendikten sonra kesinlikle sıkıntı yok.
Anladın mı? Geldi bize dinle benim de sana söyle bu AQ meselesidir. Yani anladın mı? Ustalar laf döker. Bu AQ meselesidir. Bak bunu ekleme unutma.
Yani ben sonsuza kadar ustamın yaptığı işin arkasındayım.
IQ de.
Evet.
Sonsuza kadar işin arkasındayım.
Evet.
Yaptığı motorla Antalya'ya gidip gelmişim.
Şimdi AQ dedi mi derler bizim motorcu alemi. Cihan'ı
Helal.
Ve İskenderun, Mersin, daha
Antalya'ya mı götürmüşler oğlum der.
Evet.
Adana ilçeleri falan olmak üzere ben kışın çalışıp yazın
Ne olmuş ya? Ya ne olmuş? Mutasyona mı uğramış?
Sürekli geziyorsun.
gezmeyi seven bir insanım. Motor tutkunu, motor sevdalısı bir insanım.
Evet.
Fırsat buldukça geziyorum ama bu önce Allah'ın sonra Cihan Usta'nın sayesinde yaptığı motora sonsuzlukla güveniyorum, yollara düşüyorum.
Harika. Çok güzel özetledin.
Herkese tavsiye ederim. 20 senedir tanıştığım insan, çıktığım rampaları, gittiğim yolları, Namlun Yaylası virajlıydı eski dönemlerinde.
Evet.
Şimdi yeni yol yaptılar.
Evet.
Gözümü kapalı gidiyordum yani. Düşün, hesap edin. O şekilde ben memnunum. Allah da kendinden razı olsun, memnun olsun.
Ya bazen o kadar arıyor ki, çalıyor ki var ya unutturuyor ya.
Ve burada motor sevdalısı, mes sevdalısı, motor tutkunu
Kapatıyorum yine çalıyor ama başka biri.
arkadaşlara sesleniyorum.
Kapatıyorum öbürü arıyor.
Evet.
Sen ne?
Gözünüz kapalı motorunuzu getirin, emanet edin.
Sözleşmişler 10 kişi arka arkaya arıyor. Ben motorla uğraşıyorum böyle videoları sıkıyorum.
Rahatınıza bakın, kahvenizi, çayınızı
Ben şey duydum.
Bıktırıyorum ya.
yudumlayın.
Japon mafyasının iki zamanlı motorlarını yapıyor.
Ekranda, YouTube'da Cihan Usta'yı seyretmeye devam edin.
Japon zaman.
Çok teşekkür ederiz Hüseyin abi.
Ben teşekkür ederim.
Valla ben de hayatımda konuşmayı sevmiyorum.
Evet, geliyorum. Fahri abi sen de hoş geldin.
Merhabalar, merhaba.
Pek susmadınız ama sabote ettiniz Hüseyin abiyle.
Kusura bakmayın, oraya geliyor mu sesimiz?
Daldınız mı siz?
Yok
Ya işte motoru konuşuyoruz.
Biraz. Biraz biraz.
o kadar konuşmuyordu.
Bağırıyordunuz vallahi.
Ha öyle mi? Pardon.
Nasılsın Fahri abi, hoş geldin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyiz, çok şükür.
Bugün yine çok şıksın maşallah. Bu gömlekleri özel mi diktiriyorsun?
Ya sizin o güzelliğiniz, sizin o gönlünüzün güzelliği. Sağ olun.
30 bin dolar aldık onu.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Evet,
30 bin.
30 bin dolar aldık.
sağ olun, sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs>
Geldik yine boş zamanımızda bir geldik Cihan Usta'mızın yanına ziyarete.
Evet.
Yani gömleğin fiyatı konuşulurken burada
Yine her zaman gibi güzel. Evet.
Yok ya.
konuşulan gömleğin fiyatı mı?
Yok. Yemez.
IQ meselesi mi?
Lan bu kağıt ya.
IQ.
IQ mesela.
O mesele.
Ben keserim. Ben keserim.
Evet.
Yok.
Evet.
Yemez.
Fahri abi ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim, sağ olun. İyiyiz.
Cihan Usta'nın yanına geldin yine.
Evet geldik, bugün geldik yani ziyarete geldik. Siz arkadaşlar tabii sevmez miyiz?
Seviyorsun.
Cihan Ustam yani aynen,
Boş zamanlarında Cihan Usta'nın yanına
Bir dakika bana
aynen.
takılıyorsun.
ver hele. Bir dakika.
Süper.
Aynen.
Peki Samet abi sen de hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim, sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
İşten geliyorum. Dedim
Maşallah işten gelir gelmez kendini buraya atmışsın yine.
bir dedim ustamı göreyim, seni gördüm. Fahri abimi gördüm, dedim bir merhaba
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, sağ olun.
demem lazım.
Teşekkürler.
Yoksa işim yolunda gitmiyor.
Cihan Usta'yla aran nasıl?
Süper. Allah bozmasın.
Ah.
Bu arada kaç yıldır sen Cihan Usta'yla tanışıyorsun?
Onunla
Hiç bunu sormadım ha sana. Hiç sormadım.
Cihan Usta'yla bakalım 2014 müydü? 2014'tü galiba. İlk geldiğimde.
He.
2014 falandı.
Yani evet.
O gündür bugündür ustam, kankim, abim
Daha önceden o beni tanıyor, biliyordu ama
Evet.
bu bizim Denizli'de Selahattin abi var.
Evet.
Motorcu.
Peugeot Mo yapıyordu.
Peugeot'su vardı bunun, o yapardı. O zamanlar bu ufaktı.
Pis. Pis Peugeot'cu.
Tanımıyordum beni. He.
Cihan Usta sen öyle diyorsun ya, pis Peugeot'cu.
Evet.
Arkadaşlar bu arada espri. Peugeot'u da seviyoruz. Sonuçta iki zamanlı bir motor.
Ağzından kaçırdın Kenan bir kere.
İşin esprisi yok. İşin esprisi.
İnanmayacaklar.
Biliyorlar zaten. Benim takipçilerim beni çok iyi biliyorlar. Değil mi usta?
Ben de biliyorum seni ya.
<laughs> Deprem sen de hoş geldin.
Espri.
Baba sen de hoş geldin YouTube Kenan.
Hoş buldum. Nasılsın, iyi misin?
İyi, sen nasılsın?
Çok şükür biz de iyiyiz. Sen işi bıraktın mı bu arada arkadaşlar? Geçen yorum yapmıştı.
Bıraktık.
Deprem İso işi bıraktın mı? Cihan Usta'nın yanında daha çok görüyoruz artık. Mutlu oluyoruz diye.
Evet.
Kardeş sen ne geleceksin bizim memlekette? Şey pardon mekanda.
Fırsat buldukça geliyorum ya. Ustamı yalnız bırakmıyorum.
Fırsat buldukça ustanın yanındasın.
Tabii İsmail sadece motor için değil.
Teşekkür ediyoruz. Seviyoruz seni.
Deprem İsmail sadece o mobilete biniyor diye motor aşkı için değil.
Aynen öyle.
Evet.
Önce sevgisi için.
Aynen öyle.
Tabi biz de kendini sevdiğimiz için.
Motor olmasa da olur yani ha.
Yani mobiletle
Kesinlikle.
Dostluk kazanıyor her zaman.
uğraşıyoruz onun için.
Aynen.
Her zaman dostluk kazanıyor.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Cihan Usta bugün sen ne yapıyorsun? Gündeminde kanuni mi var? 4 zamanlı siboplu motor yapıyorsun.
Bu bizim işte Hüseyin abinin.
Pek alışık olmadığımız motor. Çünkü sen hep mez yaparsın normalde.
Valla Hüseyin abinin işte 5 vitesli Siboplu Kanuni ise işte dediğim gibi şanzıman, marşmeli falan hep aldık, takıyoruz.
Evet. Bu arada bunu yapıyoruz arkadaşlar, yazacaklar. Arkadaşlar Cihan Usta normalde 4 zamanlı motorla uğraşmıyor. Sevdiği insanlar dışında.
Çünkü mez çok.
Çok fazla gördüğünüz üzere
Yapmadığımızdan değil, mezlerden başa çıkamıyorum.
yapamadığımızdan dolayı değil demen lazımdı aslında.
He.
Fırsatımız olmadığımızdan dolayı.
Yani mez çok.
Kesinlikle.
Yani mezler fırsat vermiyor. Mezler beni öyle yakalamış ki bizle uğraşacaksın diyor.
Evet. Bırakmıyorlar.
Bir yere gitme. Mezler beni öyle tutmuş.
Ama şimdi şöyle bir durum var.
Sen de onları sevdiğin için oluyor bu.
Ha.
Şimdi şöyle bir durum var. Sen mezcisin. Mezi herkes yapamaz.
Evet.
Ama 4 zamanlı bir motoru şimdiki ustaların çoğu yapıyor zaten Cihan Usta.
Zaten 2004-2005 CG patladı.
Evet.
Tarih belli.
Sonra zaten hep 2004-2005'ten sonra hep CG ile işte motorcu olanlar da çok.
Evet.
Geçmişinde başka motorlarla uğraşan da var.
Evet.
Ama Çin malıyla da mesleğe başlamış olan arkadaşlarımız var.
Hepsine buradan selam olsun.
Tabii ki selam olsun.
Tüm ustalarımız değerlidir bizim için arkadaşlar.
Aynen.
Evet, motoru bugün topluyorsun galiba, bitiriyorsun.
Ha, takıştırıyorum işte ufak ufak vites mili falan filan.
Egzoz bilyası da almıştı bunun.
<laughs>
Debriyajdan debriyaj falan takmış.
Egzoz bilyası aldınız mı?
Karteli kapattık.
Yok ya, bunda egzoz bilyası yok.
Şu vites milini de pulunu koyayım.
Var var, siz
Bu
Mezde var.
bilmiyorsunuz.
Kanuni'nin 4 zamanlı olarak
Mezde var.
Mezde bir tane, bunda iki tane var.
şeyden sonraki üretimi mi?
Şimdi şöyle.
Ha.
Biliyorsun Kanuni'nin iki zamanlı da en son ürettiği Seyhan Mez.
Evet, Seyhan Mes. 2003 sondu sanırım.
2003, 2004, 2005'te trafiğe çıkanlar da var.
Evet.
2005'e kadar Seyhan var trafiğe çıkan.
Aha.
İşte ondan sonra şöyle chopper tarzı 4 zamanlı siboplu olarak.
Çift egzozlu. Anladım seni.
4 zamanlı siboplu olarak işte 125 Seyhan, 150 Seyhan diye çıkarmaya.
125 cc, 150 cc. Hatta sivil polisler biniyor muydu ona?
Evet.
Değil mi?
Yani iki zamanlı işini bitirince Kanuni devam etti.
Evet.
Siboplu motor üretmeye başladı. Evet, çarşıdaki sivil polisler bile biniyor Kanuni'ye.
Evet, evet hatırladım. Şu an bilmiyorlar da o zamanlar biniyorlardı.
Biniyorlardı.
Şu an YBR'ye biniyorlar genelde.
Evet.
Ya da Honda ya da BMW.
Aynen.
Sonra bunları mı çıkardı Kanuni?
Ha işte böyle.
Kaç modelde Hüseyin abi motorun?
Böyle böyle çıkıyor.
2015 model.
2015.
Evet.
Daha yeniymiş. Çok eski sayılmaz o zaman Cihan Usta.
Evet. Hüseyin abinin motoru da temiz yani.
Evet. Zaten sen baştan sona yapmıştın bir ara burada tertemiz.
İşte üçü bozmuş.
Evet.
<clears throat> Komple aldık.
Hüseyin abi ne yaptın?
Şanzıman bilyası dağıtmış.
2'den hızlı mı çektin 3'e?
Yok şey bu tarzda hep 3 genetiktir bunlar da
Direkt çekmiş üstüne yatmış.
Egzoz.
Kronik rahatsızlığı mıdır?
bozar. Kronik.
Oo, çok iyi.
3 ötüyordu.
Evet.
Bir baktık 3 Ötüyor diye söktük, bilya da dağıtmış, üçü de yemiş. Komple aldık bilya, şanzıman.
Yani baştan sona temizleyip kurtardınız
Tabii
5'ten 3'e
Ha Hüseyin
yani.
yani ileride
abiye
düşmüş Hüseyin abi.
başka bir problem arıza vermesin diye şanzımanı yani sadece 3. devrini değiştirmek yerine
Evet.
komple iki grup aldık.
komplesini alıp başımıza ağrıyan dertten kurtardık. Bu arada takipçilere şunu söyleyeyim.
Ha, iki grup aldık komple.
Evet.
Cihan Usta yani biraz tıp dilinde konuşayım. Mesela diyelim ki kulağınızda bir arıza var ya da boğazınızda bir arıza var. Gidersiniz sadece kulak burun boğaz hocası sadece orayla ilgilenir.
Bir bölüme gidersiniz.
Ama bir bölüme bakar. Cihan Usta'da tıpla ne alakası var? Cihan Usta'da mezin profesörü olmuş bir insan artık. O şekilde diyebilirim.
Tesisatını da yapıyor, mekaniği de yapıyor.
Sadece kulak burun boğaz doktorunun değil, genel cerrahların yaptığı en maksimum düzeydeki motor üstünde ameliyatları yapabilen insan.
Evet.
Tabii Cihan Usta'nın çok şeyi olduğu için vakit kısıtlı.
Efendim?
Evet.
Aleyküm selam.
Motorlar çok geldiği için, iki zamanlı motorlar geldiği için bizim şu anki pozisyonumuzda ağırlık onlara verildiği için diğer dört zamanlı motorları yapmaya vaktimiz, başımızı kaşıyacak vaktimiz dahi olmuyor.
Sor bakayım. Dinliyorum, sor. Dinliyorum. Benzini açık mı unuttunuz?
Kesinlikle.
Bundan kimse alınıp gücenmesin.
Benzin mi açık kalmış?
Yani bundan şu çıkmasın, adamına göre muamele yapılıyor gibi bir şey yok.
Boğulmuş. Benzini kapat.
Evet.
Sadece şu var, biz de herkes eşit, herkes bizim kardeşimiz.
Benzini kapat, ona kısa paso bir buji tak yeni. Bujiyi değiş. Kısa paso olsun.
Elimizden geldiği kadar Cihan Usta herkese yetişmeye çalışıyor.
Benzini kapat. İkiye takın. Son gaz itekleyin, motoru çalışır.
Bundan emin olun.
Benzini açma.
Muhakkak ki motorunuzda ne arıza ne şey varsa güvenli şekilde yapılacaktır.
İçindeki benzini bir yaksın. Tamam. Hadi dediğimi tut.
Rahatlıkla yollara binip gidebilirsiniz. Kafanız rahat olsun.
Çok teşekkür ederiz Hüseyin abi. Cihan Usta bu arada telefonla konuşuyordun.
Ha, benzini açık bırakmış, boğulmuş. Ne yapak dedi. Yeni bir buji tak dedim. Benzini de dedim açma. İkiye takın, son gaz itin çalışır. Yani çalışsın, karbüratördeki bitsin öyle
Bu arada
Şimdi konumuza dönelim.
açsın.
Hüseyin
Evet.
birçok videoda söylüyordum sevgili motor severler.
abi.
Cihan Usta'yı akşam saat 8 ile 9.30 arasında arayın.
8.30-9 arasınlar yardımcı olurum.
8.30 9. En geç 9.30 arkadaşlar.
Yani böyle arıza soruyorlar ya, usta şu şöyle oldu ne yapalım? Veya usta boğuluyor ne yapalım? 8.30-9 gibi arasınlar. Hepsine yardımcı oluruz.
Arkadaşlar zaten sizler için part sorusu çekiyoruz. Bu aralar part soruları çekemedik çünkü yarış vardı gündemimizde.
Evet.
Onlarla ilgili video çekmemiz lazımdı.
Ya biz yardımcı olmayı seven ustalarız, takımız.
Takımız. Yine arkadaşlar siz yazmak istediğiniz, sormak istediğiniz soruları yazın. Ben yine sizler için yakında bir part videosu çekip yayınlayacağım. Yine devam edeceğiz. Bak şöyle bir durum var. Eğer Cihan Usta'yı ararsanız çok detaylı anlatamaz ama part sorusunda detaylı bir şekilde anlattırıyorum Cihan Usta'ya. Ve şöyle bir durum daha var arkadaşlar. Atıyorum Cihan Usta'nın söylediğini unuttunuz. Tekrar aramanız gerekecek ama videoda istediğiniz kadar geriye sardırıp tekrar izleyebilirsiniz.
Ya işte böyle Çıkamadığı şeylerde veya merak ettikleri bir sorunları bana sordukları zaman yorum yazıyorlar.
Yazsınlar bize.
Kenan bana okuyor ya.
Evet.
Ben neyse yanıltmadan, kandırmadan, harbice neyse onu anlatıyorum zaten.
Kesinlikle.
Herkesin kalbi o konuda rahat olsun. Yani söylediğini yapıyoruz.
Evet.
Hani diyor ya, bu kafayı diyor iyi güzel işlerde kullan. Çirkin kötü işlerde kullanıp diyor karşıma gelme. Sana diyor düşünüp tutasın diyor öğüt veriyorum.
Kesinlikle.
Biz de yalansız hepsini aldatmadan 10 numara anlatıyoruz.
Evet.
Bir de şu yarış mevzusuna gelelim.
Hı.
Ey o telefonu aşağı.
Evet.
Onun o motor numarası orada orijinal gözüküyor.
Evet arkadaşlar, karter ve silindir burada.
O motor benim üstüme, o motor bayrağın motoru.
Evet.
O motor Grangı bir yıl önceden, bir yıl önceden grangı, silindiri, üst kapağı, sparo dişlisi, oyuk ifa gabretörü, her şeyi hazır.
Evet.
İşim var diye ben toplamıyordum o motoru.
Bunu söylemen güzel oldu.
Bayrağın motoru burada.
Evet.
Zaten onu sorguladı mı Cihan Çınar çıkar, o benim motor. O beyaz klasikken ben devrini aldım ya.
Evet, evet, evet.
Devrini almıştım klasikken, sonradan yarış moduna, bayrak şaseye çevirdik. Yani bizim motorumuz hazır. Şimdi ben onu topladığım zaman bir Kızıldağ'a gideceğiz, sucuk yiyeceğiz.
Hı hı. Evet.
Uuu yaşasın.
İki sucuk yemeye bir daha gideceğiz.
2.
Üçüncüye gidip gelirken o çatırdamaya başlayacak zaten.
Biliyorsun zaten.
Her şey hazır onun. Yani kimsenin değil şanzımanına, zartına, zurtuna, bujisine bile Allah'a çok şükür ihtiyacımız yok.
Çok şükür.
Bizimki hazır. Yani Allah'tan başka kimseye ihtiyacımız yok diyorum. Hazır o motor.
Seni kutluyorum.
Anlayanlar anladı. Heh.
<laughs>
Gideceği yere gitti.
Gideceği yere gitti o.
Bir de
Seni kutluyorum.
Heh.
şöyle bir şey daha söyleyelim izleyicilerimize.
Evet. Tabii.
TV8'de Yemekteyiz programı MasterChef vardı. Hani Mehmet Şef'in de dediği gibi her döner döner değildir.
Evet.
Biz de diyoruz ki her eli pense tutan, her eli takım tutan usta usta değildir.
Usta. Kesinlikle.
Kesinlikle bu tarz insanlara aldanmayın. Gidip de motor parçası satan insanların yan sanayi fabrikası haline gelmeyin.
Aynen öyle.
Ucuz maldan kaç, ucuza mal edip deyip de parçalardan çaldırmayın.
Tabii.
Kaliteli mal kullanın. Ben Kanuni Bridgestone S100 kullanıyorum.
Ve motorumda ön ve arka lastiklerde, hatta bazen Cihan Ustam bana takılıyor ya niye bir motora Pirelli ya da Michelin gibi lastikler kullanıyorsun?
Evet.
Kaliteli mal her zaman can kurtarır arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Yani şunu mu söylememiz lazım? Cihan Çınar bir deterjan markası değil. Mez markası. Öyle mi?
Evet.
Evet.
<laughs>
Oo.
Ya ne diyoruz?
Ne meselesi?
Oo, lanet olsun dostum.
Bayrağın motor kısmı bir sene önceden grangı silindiri üst kapağına kadar hazır.
Biliyorum yavrum, biliyorum.
Silindiri onun Enes'in klasiğine takmıştım, geziyordu.
Evet.
Her şeyi hazır. İşim var, ben toplamıyorum. Dediğim gibi toplarım. Bir kızıl daha, iki kızıl daha gelirken üçüncüye çatırdar.
Şimdi ben bugün bir konuya değinmek istiyorum aslında.
Evet.
Geçen birkaç tane yorum okudum Instagram'dan. İşte Cihan Usta'ya gaza mı getirdin? Cihan Usta'ya neden böyle yaptın diye.
Ne alakası var?
Heh. Arkadaşlar, Cihan Usta.
Bak şimdi.
Hı.
Kardeşler, arkadaşlar, motor binicileri. Ben 5 yaşında çocuk değilim. Beni kimse kaza köze getiremez.
Dualar bıraktım.
Bunu herkes bilsin.
Evet.
Beni kimse kaza köze getiremez.
Dualar
Ben her zaman diyordum, her zaman diyorum. Mezle CG yarışacak.
Evet.
Bizim hedefimiz Mezle CG'yi boğuşmak.
Evet.
Biz oraya götürürüz o çıplak şase bayrak mezi. Mersin serbest bölgede Mez CG kalkarız.
Evet.
Kimsenin CG'de de Mez'de de ustalığından, sürücülüğünden korkumuz yok.
Kesinlikle.
Ben o motoru içimde o ütte CG ile bir daha kalkacak beyniyle topluyorum.
O potansiyele getirmeye çalışıyorsun motoru.
Ona göre yapıyorum ben onu. O motor Allah'tan kaza, bela bir engel çıkmazsa,
İnşallah.
İnşallah.
Allah izin verirse onu Mersin serbest bölgede, ama CG'yi bizim Emre Dağlı sürer, ama Türker sürer.
İnşallah.
İsterse babam sürsün. Bayrağı mezi zaten ben sürüyorum.
Evet.
Benden başka da kimse süremez.
Evet.
İşte CG ile mezi kaldıracağız. Yani o motor kısmını, bayrağın kendi motorunu CG ile yarışacağız diye topluyorum.
Evet.
Ve yani bu yaz Allah'tan bir engel olmazsa CGMS kaldıracağız zaten.
Hı hı. Yok, ben şunu söylemek istedim.
Tırnaklı anahtarı ver. Yani Kenan'ın beni kaza köze getirdiği yok yani.
Şimdi evet arkadaşlar, Cihan Usta normal motor yapıyordu.
Öyle şeyler kimse düşünmesin.
Biz geldik videoya başladık. Ki bundan sonraki ustaları da çekeceğiz. Birçok ustanın da videosunu attık.
Evet.
Cihan Usta'ya bazı arkadaşlar meydan okudu. Cihan Usta da dedi ki madem meydan okuyorsunuz, meydan okumanızı kabul ettim dedi. Bu işler böyle başladı.
Biz kimseye şahsi konuşmadık.
Evet.
Bir memleket olarak da konuşmadık.
Ve
Bir memleket olarak.
evet. Evet.
Biz Türkiye geneli dedik ki 400 metreden 400 metreden 4 kilometreye 5 kilometreye kadar da yarışırız. 400 metreden 4-5 kilometreye kadar yarışırız. İster klasik, ister boş şase, kesik. Yani benim bayrak gibi olan mezlerle. Onu kastediyorum.
Evet.
Hiç fark etmez.
Artı hiç fark etmez. Artı Tekir'den Güle'ye kadar da otobanda bırakırız.
Güle'ye kadar.
Adana'ya doğru, Tekir'den Güle'ye doğru. 17 kilometre bırakırız. İster şerit kovalamaç fark etmez, klasik, kesik şase bayrak da fark etmez.
Hı hı.
17 kilometre de bırakırız. Güle'ye kim önce inerse kazasız belasız hep beraber bu bizim hobimiz.
Evet. Alkışlarız hep beraber.
Alkışlarız, eline sağlık deriz. Biz bunu
Kesinlikle.
Yani ustam diyor ki
söyledik. Kimseye şahsi bir şey demedik.
rampa yukarı, rampa aşağı.
Bu bizim hobimiz.
Hiç fark etmez.
Fark ederse kahrolayım.
Duydunuz. Benim anlatmama gerek yok.
Ara kolu ver.
Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. <laughs>
Evet, anlatmaya gerek yok.
Ne meselesiydi o?
Neydi, ne diyordunuz siz? Antalya dili. Ankü mü?
He he.
IQ meselesi usta.
IQ meselesi.
He.
<laughs> Cihan
Biz
Ben anlamam öyle
Usta'ya da buradan.
motorcular akü meselesi diyoruz.
şeylerden de işte. Bunlar Antalya dili oluyor ankü.
Tornacı Murat abi sana da selam olsun.
Ha, Murat abiye de selam olsun.
He.
Biliyorum videoyu izleyeceksin, güleceksin burada.
Tabii.
IQ dedi çünkü Cihan Usta.
Tabii.
Fahri abi sabahtan beri IQ IQ diyor.
IQ. Evet işte.
<laughs>
Mesajı veriyor.
O IQ'su tavan yapmış arkadaşımız başı ağrıyormuş
Alındı, anlaşıldı.
IQ'nuz var mı?
gitti.
Öyle mi?
He.
Sanki biraz bana ayak gibi geldi Fahri abi ya.
Yok, başı ağrıyormuş gitti.
Fahri abi onu çok iyi biliyor.
Eve gitsin de başının ağrısı geçer.
Öyle mi?
He, geçer geçer.
Selam olsun, Murat abi de seviyoruz.
Evet, selam olsun.
Tornacı Murat arkadaşlar.
İyi bir insandır, iyi bir insandır.
Güzel insandır.
Kendisi yoktur ama iyi bir insan.
He.
Neyse odur.
Güzel insandır he.
Ekmek yenir, su içilir yani.
<laughs> Samet abinin tepkisine bak, sana ne yapıyor. Peki videomuzu burada sonlandırıyorum. Çok uzun bile tuttum hatta. Cihan Usta, seni seviyoruz. Allah sana inşallah.
Biz de bütün motosiklet ustalarını ve binicilerini herkese seviyor, saygı duyuyoruz.
Ayırt etmeden.
Teşekkür ederim.
Yani ayırt etmeden yorumlara güzel şeyler yapsınlar. Mesela ben internette bir mobilet bile gördüğüm zaman pat beğeni yaparım.
Evet.
Mobiletin 10 numara veya boyası olup olmaması önemli değil. Ya güzel şeyler söylensin diyorum.
Evet. Evet.
Sonuçta mobilet yani.
Bu yani.
Peki hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Kötü veya iyi olması önemli değil.
Burada videoyu sonlandırıyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Görüşmek dileğiyle.
Sen de Allah'a emanet ol.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Eyvallah.